İtalya vizesi almanız için bunları mutlaka yapın. Erken başvurun, başvurunuzu seyahatten en az üç ay önce yapın. Olası gecikmeleri önlemek için önemlidir. Sağlık sigortası, otuz bin euro teminatlı sağlık sigortası yaptırın. Schengen vizesi için zorunludur ve genellikle gözden kaçabilir. Vize reddi sigortası, vize reddi durumunda, vize ücretinizi geri almanızı sağlayacak bir sigorta yaptırın. Yapılmaması gerekenler, uçak bileti satın almayın, vize başvurusundan önce uçak bileti satın almayın, sadece rezervasyon yapın. Vize reddi durumunda paranızı kaybedebilirsiniz. Eksik konaklama belgeleri, tüm konaklama bilgilerinizi rezervasyonlarla kanıtlayın. Özellikle Airbnb gibi platformlardan yapılan rezervasyonlar kabul edilmeyebilir. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.